Kanka bu arada hiç Zoe'ye girmiyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba ya kanka, üstüne merhaba arkadaşlar diyeceksin ya. Şunu bir türlü öğrenemedik. Kanka pembe.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte adını bilmediğim bir oyun oynuyoruz.
Aynen, bir tane oyun oynuyoruz. Böyle bir tane oyun.
Evet. Bunu e, bilmiyorsanız da şu an bizden öğreneceksiniz.
E biz bunu abi.
Ben adını bilmiyorum ama çoğu kez geldim. Yani. Ah.
Aynen.
Ya bizim takımda hiç kimse girmiyor.
Ya.
Kız gelsene. Aa, iki kişilikmiş.
Geliyor.
Aa, kanka bu kız girdi.
Böyle olacak.
Hadi.
Yıkayım mı?
Hadi başlasana. Süre bitince mi başlayacak? Ya süre bitince başlayacak.
Kanka gel şuraya girelim.
Ya kanka pembe. Ne sincap gibi bakıyorsun bana.
Ha?
Arkadaşlar bu arada oyunda bakmıyorum. Şu an gerçek hayatta bakıyor bana.
Oyunda bütün
Ne bakıyorsun?
kardeşim bak sen hatırlamıyorsun ha.
Bu arada şu an seni duyamıyorum kanka.
Kardeşim.
Abuzettin anlamayacak.
Kanka oyun oyun olduğu için de giriyor
Ya bir şey söyleyeceğim. Oyun niye bizi almıyor on saattir?
Kanka ben bir server kendi başımıza server bedava mı diye bir bakayım.
Bakma kanka, gir oyuna. Kanka yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. Kanka oyunun başlamasını.
Bekle bekle.
Ya kanka ne bekleyeceğim? Süresi bitiyor. Çıkmasaydı. Gir.
Kaç tane
üç, iki, bir. sıfır. Şaka şaka sıfır değil.
giriyor?
elli dokuzdan yine başladı. Ya bu da neymiş be ya?
Geldim.
Bir şey soracağım. Orada da hiç kimse yok.
Aynen.
Yani burada hiç kimse yok.
Oha kanka.
Oo.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yedi, yirmi.
Kanka izle deyince başka bir yerlere gitmişler.
Aynen kanka.
Kanka bir izleye bas, göze bas.
Ne?
Göze bas, altta e, Super It yazıyor.
Bekle. Hey kanka başka bir yere, başka bir yerde oynuyorlar cidden.
Bak demiştim.
Kanka sen demedin, onlar oynuyordu.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Ya bu ikide bir elliye gidip yine duruyor ya. Ha kanka bunun süresi ne çokmuş be.
Aynen.
Arkadaşlar bu sürede bir e, yani siz de e,
Arkadaşlar bu arada
ne? Kanka saçın kıvırcık yapmışsın.
arkadaşlarım
Ne?
arkadaşlarım
Ne?
arkadaşlar arkadaşlar video çekiyorduk ya.
E, video çekiyoruz zaten.
Ya o zaman arkadaşlarla neden video çekmiyorsun?
Kan Arkadaşlar burada siz bu sürede like atıp abone olun. Hemen şu sürede like atıp abone olun. Bir de like atın. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse bunu e, bunun part ikisini çekelim. Yani ikinci bölümünü çekeceğim. Ne zıplıyorum be?
Değil mi lan?
Ya kanka gir. İki de birisi girecek bak. Üf, arkadaşlar ben çok sıkıldım. Biraz dans edeceğim. on yedi, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bir. Kanka hazırlan. Kanka hazırlan.
Ah! Eee, dört kişilik.
Kanka şimdi seni yüzüne çağırdım. Arkadaşlar bu arada bekleyin, sizi konuşalım. Konuşuyoruz.
Rainbow. Rainbow.
Kanka geliyor nerede?
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi lava. Ee, nerede olsun? Burada olsun.
Geldi.
Aa, nereye geldik biz? Aa! Aa! Aa!
Kanka biz burada ne yapıyoruz?
Ben de anlamadım kanka bu arada.
Ya neden bunu seçtik ki ya?
Kanka ben yürüyeceğim. Aa, yürümüyormuşum. Aa! Aa!
Kanka şu an ben alıyorum hepsini.
Bu. Bu ne lan?
Kanka biz bu aralar zor hiç video çekmiyoruz. Arkadaşlar bu arada böyle hiç sizi unutmuyorum. Artık gözüküyor aşağıda.
Kanka bu dediğini şu an duyamadım. Kanka hepsini topla.
Kanka biz bu hatırlatayım olduğunu. Bu güzelim unutma.
Aa!
E kanka biz uçamıyoruz. Kanka neredesin?
Lan ben çıkamıyorum.
L'ye basacakmış.
L'ye basarsam ne olur? L, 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 L. G'ye basarsam. Aa! Aa! Oha, G'ye basınca L. Oha, karakter G'ye basınca takla atıyor. Lan ben neden gidemiyorum?
Ne? Aa! Takıldım. Play. Aa! Ana. Arkadaşlar ben böyle kaldım.
Kanka bize gelip birisi yesin ha.
Kanka ben aşağı düştüm, bir daha da yukarı çıkamıyorum.
Kanka bak nasıl şey yapacağım biliyor musun? Bak. Mouse'da böyle bir şey var ya, buna bas.
E, basıyorum zaten.
Ne bileyim, dur ben şimdi alayım. Uy, kanka neredesin?
Ya kanka aşağı düştüm diyorum.
Kanka. Bak böyle uçacaksın yukarı doğru. Mouse yukarı yapacaksın, uçacaksın. Bu kadar.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Uçuracağız.
Ha, mouse'dan yukarı yapacakmışım kanka. Geldim.
Ben yerim, ben yerim kanka. Kanka şu an biz en arkadayız. Görüyorsun.
Kanka bekle, yemekleri nasıl koyuyoruz? Ha şuradan.
Kanka koy. Gitti ya, gerçekten doymadım.
Oh, sing girls you dance. Never sees a miss, a miss, a miss.
Ya ben gerçekten doymadım. Lütfen.
Fly diyoruz. Uç diyoruz. Uçuyoruz.
Lan lan hayır. Hayır.
Lan nereye gittim?
Ne oluyor?
Bütün ada, adadaki yemekleri bitirmişler.
Pam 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 pam.
Kanka ben yukarıdayım, beni görebiliyor musun?
Ya kanka neden oraya çıktım ya?
Uçmayı çok mu sevdin? Kanka yemek getiriyor musun artık?
Yemek bitmiş. Kanka beni görüyor musun? Ne kadar yüksekteyim.
Kanka yemek getiriyor musun artık?
Ya yemek bitmiş diyorum.
Geliyorum bakmaya. Duralım peki.
Kanka bak ben en üstteyim. Aa!
Ciddi misin? Kanka kırmızı kırmızı kırmızı.
Neden kırmızı?
Kırmızı.
Arkadaşlar bunun kırmızı e, bu Buğlem kırmızı görünce kuduruyor.
Arkadaşlar videomuzun sonuna mı gelelim yoksa bitirelim? Kanka sen videoyu durdurdun mu? Kanka sen videoyu durdurdun mu?
Ya.
E o zaman neden arkadaşlarla konuşmuyorsun?
E, on saattir seninle konuşuyorum. Onlar da duysun. Aa!
Ya kendi kendine kendi.
Tamam. Arkadaşlar hadi gelin gidiyorum.
Yok artık ya. Burası kızardı.
E, hangisine basayım? Ben de şuna basayım ya. Ya hayır. Bunu istemiyorum.
Bile bile. Kanka. Çok olan bir yeri seç. Bak.
Ha, niye hep başkalarının dedi oluyor?
Kanka ben öldüm. Kanka öldüm.
Ne yapabilirim?
Abi olamaz. Kanka ben sıkıldım çıkıyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle topluyorum. Bu.
Ben soğuya gideceğim. Biliyor musun? Kanka soğuya gireceğim. Biliyor musun?
Kanka bekle, onu başka videoda çekeriz. Ben bir şu turu bitireyim.
O, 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 o,
Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle topluyoruz hepsini.
Kanka kendi başımıza oynayalım mı bu oyunu?
Ya kanka tek başımıza oynasak ne fark ediyor?
Tamam kanka Zaten neresi senin için zor ya. Kanka gidiyor musun?
Arkadaşlar bekle, videonun kapanışını yapacağım biraz.
Aa, sıkı sıkı kapat kapat bu.
Ya kanka şu şarkıyı söyleme.
O zaman senin ilkokulda söylediğini söyleyeceğim. Kanka girdim mi? Kanka peki senin orta e, okulda söylediğin şarkıyı söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir, bir, orta, bir, bir, şarkı. Kanka sen nerede?
Ama arkadaşlar bu söylemiyor.
Nerede?
Bakın. Çık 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 çık. Ortaya çık. Onun öyle bir sesi yok.
Kanka neredesin?
Ya kanka oyuna girmedim. Videonun kapanışını yaptım sana.
O zaman sonra sen kendin gir, ben sana.
Arkadaşlar şimdi şurada videonun kapanışını yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
Kanka gidiyor musun?
Ee, öbür videomuzda da Zoo'yu çekeceğiz.
Evet,
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.